Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kısmet hakkınızın açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Ve daha sonra bu kağıdı çantamızda taşıyalım. Öncelikle bir ekran görüntüsü alalım, bilgisayar çıktısı alıp çantamızda taşıyalım. 20 günlük ya da 25 günlük bir süreçte hayatımızdaki birçok şey olumlu hale gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız kendinizi frenlemenizi sağlayan yardımcı olacak bir işlemdir. Yani kilo almanızı önleyecek olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra ekran çıktısı aldığınız bu kağıdı ateşte yakın ve küllerini lavabodan suyla gönderin. 20-25 gün içinde birçok şeyin olumlu yönde ilerleyeceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.